Ne haber arkadaşlar? Harika M Ç U kanalına yeniden hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar e, şey oynuyoruz, Survivor oynuyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kimseyi seçemedim arkadaşlar galiba. Arkadaşlar ben kaptanım arkadaşlar, evet ben kaptanım arkadaşlar. Ben kimi seçeyim arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, ben kaptanım gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, kimi seçeceğim arkadaşlar şimdi? Şu erkeği seçeyim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok ses var arkadaşlar. Ben seçildim arkadaşlar. Şunu seçtim arkadaşlar. Niye gelmiyor arkadaşlar? Şu bana geldi arkadaşlar, şu kız. Şu kız bana geldi arkadaşlar. Ben kaptanıyım arkadaşlar bu grubun.
Evet arkadaşlar.
Şimdi kimi seçsem benimle aynı karakter olanı seçeyim arkadaşlar. Benimle aynıyı seçeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Onu seçeceğim. Hadi artık. Heh.
Arkadaşlar şunu seçtim. Şu an üç kişiyiz arkadaşlar. Erkek seçmiş seçmemi istiyor. Şunu seçeyim. Arkadaşlar hep kızlar geldi bana arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hadi artık birisi gelsin bana ya.
Hadi artık. Aa, dört kişiyiz şu an. Benimle aynı karakter olanı seçeyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benimle aynı karakter olanı seçeceğim.
Bunlar insansa bunlar ne? <laughs>
Evet arkadaşlar ya, şunu da ben seçeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunu da ben seçeceğim. Heh, bize geldi
Arkadaşlar bu niye dans ediyor arkadaşlar? Ama bunlar insansa ben neyim? Arkadaşlar bunlar insansa ben neyim?
Her neyse arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar o takımın komutanı benim arkadaşlar. Arkadaşlar burayı yapmaya çalışacağız sanırım arkadaşlar. Survivor işte arkadaşlar.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bir sorun var arkadaşlar. Oyunda şarkı var arkadaşlar.
Evet.
Sonunda arkadaşlar. Sanırım biz ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi yarışmadayız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yarışmadayız.
Evet arkadaşlar.
Hadi artık başlatın ya. Let's get started diyor arkadaşlar. Hadi artık. Aha. İlk önce biz başlıyoruz. Hadi artık başlatın ya. Hadi. Niye başlar, başlatmıyorlar ya? Bir türlü arkadaşlar başlayamadık.
Evet ya. Bir türlü başlayamadık.
Artık. Sanırım başlatacaklar artık. Aa, bir, evet arkadaşlar. Ya ama biz grup hep beceriksiz. En son bizimki bir oldu. Arkadaşlar üç takım da şu an bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an üçümüz de biriz arkadaşlar. Üç grupta. Evet arkadaşlar aha başladık. Bismillah. Hayır ya Allah'ım yapamadım ki ben ya. Yapamadım ki. Yapamadım ben ya. Hadi yaparsınız arkadaşlar. Hadi güveniyorum. Ne arkadaşlar? Gotitmiş arkadaşlar. İki oldular şu an. Hadi hadi. Hadi yaparsın. Hadi hadi. Ya düştü ya. Oğlum sen niye düşüyorsun ya orada? yüz yirmi star. Niye düşüyorsun ya? Oğlum turuncu grup çok becerikli ya. Puh size ya. Gıcıklar bir de bakıyorlar bize ya.
Evet ya.
Hadi artık hadi gel gel. Heh sonunda arkadaşlar orası bir hala. Arkadaşlar orası hala bir.
Hadi arkadaşlar artık ya.
Hadi.
Dördüncü dakikadayız.
S yapmış şu, şu arkadaşlar. Eyvah turuncu grup ne şey yapıyor. Oğlum bizim grup ne yapıyor ya? Bizimkilerden birisi am kolay falan yazıyor arkadaşlar. Neyin kafası ya? Vallahi neyin kafası? Ha, hadi gel mavi mavili. Oğlum or onlar üç oldu ya hadi. Ha biz de üç olduk arkadaşlar. Hadi arkadaş ya. Birazcık hızlanın arkadaşlar. Şu an benimle aynı olan, benimle aynı karakter olan öbür durum grupta arkadaşlar. Şu an üç üç iki arkadaşlar. Hadi hadi hadi. İşte bu be. Biz onlardan daha iyiyiz. Allah sıra bana geldi ya. Allah'ım. Yapamıyorum ki ben ya. Şurayı da yapayım. Allah. Hadi Allah'ım ya Rabbim yap, yapamıyorum ki ben ya. Dördüz arkadaşlar şu an. Onlar da dört arkadaşlar.
Evet.
Ama onlar arkadaşlar sanırım ilerleyecekler. Allah bismillah. Korkmaya başlıyorum. Hadi artık ya. on beş on dört saniyemiz. Hadi hadi. Hadi. Hadi hadi az kaldı hadi. Arkadaşlar beş olduk. Arkadaşlar böyle gidersek kazanacağız biz de. Eyvah. Ha bitti arkadaşlar, yaşasın. Kazandık ama ben yapamadım ya. Arkadaşlar biz yaptık arkadaşlar. beş olduk biz. Evet arkadaşlar biz kazandık şu an.
Evet biz kazandık.
Ha arkadaşlar onlar onlar orada oylama seçerken biz de burada eğlenelim arkadaşlar.
Evet.
Hadi bakalım arkadaşlar ne yapalım? Çadıra falan girelim arkadaşlar. Ha şöyle serinleyelim birazcık. Onlar arkadaşlar orada e, yoklama falan, yoklama değil de arkadaşlar. E, kim beş yüz bin falan dolara ayrılma şeyi arkadaşlar. Biz winneriz.
Biz kazandık arkadaşlar. Yes be.
Hadi bakalım.
Ateş yaktı bizi ya arkadaşlar. Neyse oturalım birazcık ateşin köşesinde arkadaşlar. Evet. Ateşin köşesinde oturuyoruz biz de arkadaşlar şöyle. Üç grubuz bir de arkadaşlar.
Evet.
Hadi bakın ben de şu kızın yanına oturayım arkadaşlar. Heh, oturdum. I love you baby. Ay aşık oldum galiba, aşık oldum ben.
Evet ya arkadaşlar, aşık oldum sanırım.
Neyse arkadaşlar ateşin başı. Allah yan, yandım arkadaşlar. Yandım şu an arkadaşlar. Yandım günahım yandım. Allah'ım sanırım başlayacak yine arkadaşlar bizimkiler. Biz de bun, burada oyala, oyalanır kadar bir, onlar da orada oy veriyor arkadaşlar. Evet. Onlar da orada oy veriyor. Başlayacak yine arkadaşlar.
Evet.
Çadırda ne yapıyor? Ne yapıyoruz biz bu arada?
Ben bilmiyorum.
Allah başladı arkadaşlar. Başlıyoruz. Bismillah. Neredeyiz? Aa, gene aynı yerdeyiz. Gece olmuş arkadaşlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız biz burada arkadaşlar ya? Bir şey yapacağız arkadaşlar ama anlayamadım gitti arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun burada? Allah'ım yarabbim. Acun abi ne yapıyorsun ya? Acun.
Evet.
Burada ne yapıyoruz biz? Allah düştüm ya. Selam falan yazıyorlar arkadaşlar.
Hadi artık ya.
Ne zaman başlayacağız arkadaşlar biz? You are up diyor falan bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Şurada arkadaşlar aşağıda. Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar olta. Vay canına olta arkadaşlar. Oltamız da varmış arkadaşlar. Balık falan tutarız arkadaşlar.
Evet.
Boy boy. Arkadaşlar Recep İvedik dört izlediniz mi? Aynı şeyler oluyor. Survivor arkadaşlar. Siz şu çadırın üstünde ne yapıyorsunuz? Neyse burada duralım biz de. Boy.
Evet arkadaşlar ya.
Hadi bakalım. Arkadaşlar elimizde bu şey de var. Şuraya düş. Aa bakalım düş. Arkadaşlar that two words for Mary sıfır beş yazıyorlar arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar? Got it yazılı.
Arkadaşlar bir şeyler yazıyor ama anlayamadım. Her neyse arkadaşlar ya. Ne yapıyoruz biz şu an? Arkadaşlar şarkı gitti. Boy.
Evet arkadaşlar. Artık yapalım ya.
Allah'ım. Mary Mero beş yazıyor arkadaşlar. Aa, anlayamadım ben ya. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Neyse ben şurada balık tutayım arkadaşlar. Hoppala ben şurada balık tutacağım. Ne çıkacak bakalım.
Hadi bakalım.
Allah bir şeyler tutuyorum arkadaşlar. Sanırım bir şeyler tuttum arkadaşlar. Allah'ım ne tuttum ben. Allah gidiyoruz arkadaşlar sanırım. No landing yazıyor arkadaşlar.
Sonunda geldik.
Bismillah, neredeyiz arkadaşlar?
Allah! Neredeyiz biz?
Arkadaşlar karşımızda sahne var arkadaşlar. Ne olacak şimdi arkadaşlar? Sanırım bir şeyler yapacağız gene arkadaşlar. Ne yapacağız arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok benim. Kızlar yazıyor şuradaki arkadaşlar. Allah'ım birisi bana bir şey açıklayabilir mi artık
arkadaşlar ya? Hiçbir şey anlayamadım ben.
Hadi artık ya. Başlatın artık.
Değil mi kızlar?
Evet. Hep bizim grupta da kızlar var ya arkadaşlar, baksanıza. İkimiz, iki kişi erkek. Ben ve şu mavi saçlı arkadaşlar ve şu arkadaşlar üç kişi. Aa, arkadaşlar ne oluyor? Ha arkadaşlar bir dakika. Bir şeyler olacak burada arkadaşlar. Bismillah bismillah. Sanırım arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım anladım ben arkadaşlar. Bir şeyler yapacağız ama. Sanırım arkadaşlar orada bir tane engeller falan olacak arkadaşlar. Sonra onlara aynısını yazacağız ve ama unutmasak yazacağız arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar aklımda tutabilirim umarım arkadaşlar. Kendime güveniyorum. Hadi artık ya. Başladı. Allah. Tamam arkadaşlar. Bismillah. Arkadaşlar. Hadi. Aklımdakini unuttum ya. Neydi ya arkadaşlar? Sallıyorum şu an arkadaşlar. Şu, şu yanlış arkadaşlar şunlar. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Şunu şuraya. Allah'ım ya. Üç tane doğrum var arkadaşlar şu an. Allah'ım. Bir dakika. Arkadaşlar düzeltemiyoruz da arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar.
Dört tane oldu. Allah'ım ya, dört tanesini doğru yapabildim ben ya. Neyse arkadaşlar, dört tanesini doğru yapabildik.
Hadi artık arkadaşlar ya. Hadi.
İki olacaklar şimdi arkadaşlar ya.
Hadi artık.
Arkadaşlar sonra videoyu sonlandıracağım ben arkadaşlar.
Evet.
Hadi artık ya, hadi. Aklımda tutamadım ya. Tüh be. Siz ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz orada? Bir dakikamız var arkadaşlar. Ay ben anlayamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyiz? Hadi be artık ya. Başlatın artık. Ya oğlum iki oldular ya. iki oldular. Ya ne kadar da beceriksizsiniz siz de ya. Aklımda niye tutamadım ben gerizekalı gibi ya.
Allah'ım yarabbim.
Hadi artık ya, başlatın.
Hadi.
Sen ne yapıyorsun burada? Arkadaşlar kız ne yapıyor? Neyse arkadaşlar. Aa, iki ikiyiz şu an arkadaşlar. Sen bizden misin? Bizden arkadaşlar şu. Üç olacaklar şimdi ya. Hadi zaman bitiyor. Aa, bitti zaman bitti. Eşit arkadaşlar, eşite kaldık. İki grupta eşit şu an arkadaşlar. İkimiz de eşitiz. Arkadaşlar orası da eşit. Burası, bizim takım da eşit arkadaşlar şu an. Biz kaybettik değil mi? Next up diyor arkadaşlar. Devam ediyor galiba arkadaşlar. Devam mı ediyor? Bir şeyler oluyor, ben anlayamadım şimdi arkadaşlar. Ne oluyor? Aa, arkadaşlar eşite kaldık arkadaşlar. No landing yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar eşite kaldık. O yüzden arkadaşlar bitti arkadaşlar. İki grupta sanırım oylama falan yapmıyor arkadaşlar. Birazdan da videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Bu bölümde hiç oylama yapmadık arkadaşlar biz. Şimdi arkadaşlar balık tutarak videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Oltam yok ki benim ya. Oltam en son arkadaşlar oltam parçalanmıştı ya arkadaşlar. Hatırladım. Neyse arkadaşlar. Siz şu videoyu beğenin, abone olun, like atın. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Harika M Ç U. En güzel M Ç U. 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 U.